Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte ders çalışma vlog çekiyoruz. Arkadaşlar. Evet, LGS çalışma vlog. Şu an yaz tatilindeyiz. Daha okula başlamadı tabii ki. Daha var biraz daha. Neyse, bugün size ders çalışma vlog çekeceğim. Bugün bir hedefim olduğundan dolayı videoyu çok uzatmadan, çok konuşmadan hemen başlamak istiyorum. Bugün ne çalışmayı düşünüyorum? Bugün matematik çalışmayı düşünüyorum, fen çalışmayı düşünüyorum ve de Türkçe çalışmayı düşünüyorum. Ve en az 100 soru hedefim var. En az. En fazla 200 soru. En fazla koymayayım da neyse. En az 100 soru çözme hedefim var bugün. Yaz boyunca hiç bu kadar büyük bir hedef koymamıştım. Yaz çok çalışmadım ama bu kalan sürede çok çalışacağız. Zaten yakın zamanda galiba DYK'larımız başlayacak. Okul öncesi DYK'lar başlayacak mı bilmiyorum. Kayıt yaptırdık, başvuru yaptırdık da. Okullar biliyorsunuz ki 8'inde açılıyor. Az kaldı ve 2'ye 3 hafta, 3 hafta falan var galiba. Evet. Yo, 4 hafta mı var? 3-4 hafta civarı bir şey var. Öyle bir şeyler işte, bilmiyorum. 4 hafta yani yaklaşık bir ay falan var. İşte ben de bu bir ayımı çok iyi değerlendirmek istiyorum. 100 sorunun altına düşmek istemiyorum. Birazcık zaman sonra 150 soruya çıkartacağım bunu. Böyle gittikçe yükselteceğim. Arkadaşlar tabii ki ders çalışmadan önce ilk önce program yapıyoruz. Şöyle tabletimden bir program yapacağım. Bu arada tabletim iPad falan değil. Lenovo Tab M11 gayet uygunu aldım. 7,5 veya 8 bin lira. Hiç öyle iPad'e falan gerek yok. Samsung alabilirsiniz ya da Lenovo. Ben bu tabletten gayet memnunum. Bakın bu da benim kedim. Tabii yok ama çok sevdiğim için onu buraya koydum. Hemen açıyorum tabletimi. Bakın. Burada da var. Canım. Vay. Bakın. Böyle. Evet. Şimdi bakın. Şöyle not uygulamalarımı göstereyim. Burada Kilonotes var. Kilonot. Bunu ben yükledim. Bundan planlayıcı planlamamı falan yapıyor. Burada Nebo var. Şöyle gözüken bilmiyorum ama o da tabletimin kendi uygulaması. Tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorum. Şimdi çevrilmezse Kilonotes uygulamasına giriyoruz. Bu arada çok iyi. Eğer isterseniz satın alabilirsiniz. Ben almıyorum da. Çünkü gerek yok. Planlayıcı defterim var. Hemen giriyorum. Kendim şöyle bir şey yapmıştım. Hemen bir tane kutucuk açıyorum. Evet. Bugün 11 o. Bugün 11 Ağustos. Hemen yazalım.
Arkadaşlar ben hemen program yapıp geleyim. Ve hazırladım. Şimdi sizlere de göstereyim. Ah, nereye gitti? Heh. Böyle. Bu kalan boş kısımlarda nelerden çözdüğümü ve kaç soru çözdüğümü yazacağım. Şimdi matematikle başlayacağım. Arkadaşlar şu tabletimi şöyle bir kenara alıyorum. Şu an benim matematikte bayağı eksiğim var. Biz 7. sınıftayken matematik dersin, yani matematikte son 1,5, 2, yani 1,5 denilebilir. 1,5 üniteyi işleyemedik arkadaşlar. Matematik hocamız biraz yoğundu son haftalarda, bu yüzden işlemedik. O yüzden şu an 7. sınıf matematik çözüyorum. Kaldığım yeri açmaya çalışacağım. Şimdi olduğum yeri açıyorum. Ha, açtım. Yeni nesil sorularda kalmış. Aa, burayı çözmüşüm. 2 3 3 4. Ha, bir şey şu kadar. Şurayı çözeceğim. Oh, acıktım. Şimdi bu yeni nesil sorularımı çözmekle başlıyorum. Hadi o zaman. Siz sıkılmayın diye burayı hızlı çekim alacağım. O zaman ben başlıyorum. Arkadaşlar çözdüm. Kontrol vakti geldi. Bu testini baştan kontrol edeceğim. Son iki sorusunu çözmüşüm zaten. Evet, inşallah güzel bir soru alabilirim. Şimdi. Hadi bismillah. Evet. Oo! Full çektim. Sadece bir tane boşum var. Evet, ilk sorum doğru, ikinci sorum doğru, üçüncü sorum baş, dört doğru, dördüncü soru 5, 6 doğru. Evet, sonunda üçüncü üniteye geçtim. Arkadaşlar yaz tatili, yani ben yani LGS şeyine çalışmaya başladığımdan bir arada bir ara verdim ama bu konuyla uğraşıyorum. Bir ünite bitirdim. Yani bir ünitenin yarım kalan testine gelelim. Bak. Ha. Evet, şimdi ben bu konuyu çok hatırlamıyorum. Örüntü ve ilişkiler konusu. Hemen tabletimizi alıyoruz bu işlemde. Arkadaşlar. Bu arada ben susadım. Bir de canım kahve çekti. Ben su mu alayım? Arkadaşlar şimdi su almaya gidiyoruz. Birlikte. Oradan biraz sesli olabilir. Su almaya gidiyoruz.
Suyumu aldım, gidiyorum. Kardeşimle karşılaştım. Kaçak. Neyse. Evet. Şu an kapımı kapatamayacağım. Annem birazdan çıkacaklar. Annem işe gidiyor da. O yüzden şu an kardeşim de içeri gelecek. Su içmem lazım. Biraz müzik sesi geliyor olabilir. Kardeşim dinliyor da. Ben şimdi annem bakıp geleceğim. Arkadaşlar biraz kardeşime bakmam gerekti ama geldim. Şu an biraz su içeceğim. Soğuk koydum biraz üstüne. Şimdi tabletten bir video açacağım. Size şarjı takacağım. Çünkü şarjım az olabilir. Bilmiyorum ama. Bakayım. Yani elleşmiş şarjda durabilir. Evet. Şimdi sizlere de göstereceğim. Nereden izlediğimi. YouTube'a giriyorum. Başka nereye gideceğim?
Bu sene LGS 2025'e girdim ve bu sınavda
Bu. Buradan dinleyeceğim şimdi.
Merhaba. Merhaba Recep'ciğim.
Ozan Alper'miş hocanın ismi de.
Nasılsın? İyiyim hocam. Hocam biz bugün ne işliyoruz?
Evet, bugün sayı örüntülerini işliyoruz.
Olur hocam. Hemen başlayalım.
Sayılar verilecek.
Ben size masamı da göstereyim istedim.
Buradan bunun kuralını anlamaya Adımlarını tahmin etmeye çalışacağız.
Burada oturuyorum.
Konumuz budur.
Ay.
Süper hocam, o zaman başlayalım. Recep'ciğim,
Neyse ben şimdi konuyu dinleyeceğim. Sonrasında görüşürüz. Sonra burayı çözeceğim. Sonraki testi çözmüşüm zaten. Sonrasında bir test daha çözerim herhalde. Sonra biraz mola falan veririm, bilmiyorum. Neyse devam edeyim şimdi. Şekilde burada karşımda da şöyle konu anlatımı açık. Ben de buradan çözüyorum. Durdurdum şu an. Takıldığım kısmı açacağım, bakacağım. Böyle. Her başladığında su içiyorum. Parmak niye havada duruyor?
Ay. Oh Allah, soğuk soğuk. Allah olmayana da versin Allah. Neyse ben devam edeyim. Arkadaşlar ben şimdi o testi bitirdim. Kontrol ettim. Şimdi kardeşine bu oyunu oynayacağız. Bir göstereyim. Arkadaşlar ben şimdi o testi bitirdim. Kontrol ettim. Ya onu seçme bir dakika. Şimdi oyunu oynayacağız. Oyunumuzu da göstereyim sizlere hemen. Bu oyunu oynayacağız.
Abla şişmiş mi şura?
Burada kardeşim sakatlamış. Diğer bacağını da göster. Anlayamam ki öyle.
Şurası.
Arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayacağız. Ben bunu seçiyorum. Bu sefer bunu kazanmak istiyorum. Bu sefer bu olsun. İki kişi... Aa, bir dakika dur, geri gel. 4 kupa alan kazansın. Uzun sürsün biraz. 2 botlar oyun olmasın. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Ben kırmızıyım.
Şöyle tutalım.
Patlatıyorum.
Patlat.
10 çıktı. Ha ha, ilk ben başlıyorum. Arkadaşlar biz şimdi oyunumuzu oynadık. Benim canım bir şeyler çekti. Kahvemi sonra içeceğim. Biraz film izleyeceğim. Sus Ensar. Seslerin çıkıyor videoda bu arada.
Bana ne?
YouTube'a koyacağım.
Bana ne?
Neyse rezil olsun ama neyse. Şimdi buzluğu açtım. Benim şurada şöyle bir tatlım vardı. Böyle nagır gibi yaptım. Bundan alacağım. Elim dondu yalnız. Çok soğuk. Şimdi şuradan küçücük bir tabak alıyoruz. Çay aldım. Çay tabağı aldım. Şuradan bir dilim alıyorum. Böyle nagır gibi yapmıştım. Şimdi bunu geri dolaba kaldırıyoruz. Ders çalışma vlogun arasında bende bir şeyler giriyor olabilir. Bir dahakine daha iyi. Şimdi gidiyorum. Birazcık tabletten film izleyeceğim. Bunu yerken sonra da tekrardan matematiğe devam edeceğim. Kapımı da kapatayım. Saat şu an 1'e 5 var. Bunu yerken azıcık dizi izleyeceğim. Bu arada perdeyi falan çekeceğim çünkü güneş geldiği için sıcak oluyor. Biraz film izledikten sonra bir test daha matematik çözüp sonra fen falan veya Türkçe'ye geçelim. Neyse. Sonra ders çalışırken görüşürüz.
Alt başlığını yapacağız ve ardından devam edeceğiz. Olur hocam. Başlıyoruz.
Şimdi tanımına bakalım. İçinde değişken bulunan eşitliklere
Arkadaşlar ben en son çektikten sonra video falan düzenledim. İşte biraz daha matematiğe falan baktım. Şimdi markete gidiyorum. Canım cips falan çekti. Onları alacağım bir de işte. Abim, kardeşim falan bir şeyler istedi. Ondan sonra ben çıktım. Bir şey düşürdüm yanlışlıkla. Şimdi çıkıyorum. Anahtarımı da aldım. Ne olur ne olmaz. 2 saat kapıyı açamazlarsa. Bizim hemen yakınımızda bir şok merkezi var. Oraya gideceğim. Şu cüzdan aldım. Parayı koydum bir de. Cüzdanımı koyacağım da. Cüzdanım aşağıya düştü. Neyse ki çok aşağı değil. Buradan yalnız korkuyorum çünkü çok karanlık ve pis dur. Böcek örümcek çıkacak diye korkuyorum. Çıktık. Şu an kamerayı çok tutamıyorum da neyse. Anahtarımı da koydum. Dediğim gibi yakınımızda hemen bir şok market var. Oraya gideceğiz. Hava sıcak bayağı. Yani şu an çok da değil ama yine de sıcak olduğu için başka markete gidemem. En yakın o. Bir A101 falan var yukarıda, o yürümem gerek. Hiç onunla uğraşamam. O yüzden şok marketine gidiyoruz. Güneş o kadar fazla ki gözümün içine giriyor. Oy, araba geliyor. Çok uzak değil. Karşıya geçeceğim. Karşıda gölge var. Koş koş koş. Araba geliyor yine. İnşallah videolarımı beğenirsiniz bu arada. Abone olmayı unutmayın lütfen. Ha bir de videolarımı beğenip yorum yapın. Manzaram, yolum bu şekilde. Oradan dümdüz gideceğim. Arkadaşlar merkeze geldim. Gireceğim hemen. Böyle bir yer. İlk önce şok markete gireceğim. Sonra da işte bakkala falan gireceğim. Neyse.
Elif dondurmanı yesene. Ben onu eve götüreceğim. Evde de buzluğa koyacağım. Abi versene.
Kırtasiye şeyine cips gelmişti. Onu gördüm, mutlu oldum. Şimdi şoka giriyorum.
Ketçaplı cips almak istiyorum ben. Abim bunları söylemişti. Kendime bakıyorum. Ketçaplı yok. Diğer tarafta var ama o küçük paketi. Burada da mevsim sütlü var. Canım ketçaplı çekmişti benim. Kötü oldu valla. Neyse. Sonra devam edeceğim. Arkadaşlar ben şimdi marketten aldım. Marketten aldım. Marketten çıktım. Her şeyi aldım. Yani öyle düşünüyorum en azından. Neyse şimdi şöyle minik bir cips almıştım. Bunu yiyeceğim. Bu arada bu Doğuş markasının. Bu yüzden aldım. Yani boykot falan değil. Garip yok. Şimdi bunu nasıl açacağım? Bakarsam kuşlar diye çok korkuyorum. O yüzden patlatmayacağım. Size 2 dakika böyle koyacağım. Açtım. Hadi gidelim. Burada hava biraz sıcak. Evet arkadaşlar ben eve geldim. Yandım. Çok sıcaktı hava. Şu an o kadar yani o kadar değil, yoruldum bayağı. Ve hava da sıcaktı. Şu an hiç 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 çalışma isteğim yok. Ben çalışma isteğim olmadığında çalıştığımda hiçbir şey anlamıyorum. Ben dedim ki birazcık cips falan yerken bir şeyler izleyeyim, sonra tekrardan ders çalışmaya döneyim dedim ama matematikte değil. Çünkü matematik artık sıkıldım biraz, o yüzden çalışıyorum. Bu cipsten aldım. Normalde ketçaplı cips alacaktım ki vardı ama pahalıydı, ben de zarar etmedim. 45 liraydı. Şunun kadar şey. Ve bir su aldım. Burada şişe vardı ama şimdi gelip almadım. Oradaki şeyi de yeniden aldım. Soğuk. Şimdi ben bir şeyler izlerken yiyeceğim. Sonrasında böyle artık ondan sıkılıyorum. Sıkıldıktan sonra da derse döneceğiz. O zaman dersteyken görüşürüz. Arkadaşlar ben en son çektikten sonra bayağı bir şeyler yaptım. Şu an bayağı uykum var. Derse başlayacağım. Birazcık LGS çalışma video falan izledim motive olmak için. Bayağı uykum geldi yatakta durunca. Şimdi kendime kahve yapmaya geldim. Şöyle bir şeyim vardı. Bunu yapacağım.
Arkadaşlar ben odama geldim. Biraz kahve içtim. Bir de perdemi falan açtım. Açılmaya başladım şimdi de. Matematikten devam ediyordum. En son sizin gördüğünüz. Ama sıkıldım. Matematikten biraz fene geçeceğim. Tabletimi bir açayım, kapanmıştı da. <laughs> Allah. Bugün dersin arasında çok dinlendim. Az ders çalışıp çok dinlendim. Bu arada ben böyle Bluetooth kulaklık kullanıyorum ama başka bir de kullandığım şey kulaklık var. Kulak neyse işte ismi. Bunu BİM'den aldım. Polo Smart'ın bayağıdır kullanıyorum ve gayet memnunum. Çok iyi. Etrafta su şişeleri falan filan. Evet. Şu matematik içindeki şunları çıkarıyorum. Matematik kaldırıyorum. Bu arada bir de bugün paragraf çözüyorum ama yazmayı unutmuşum. Çıkmış aklımdan. Şimdi fen çalışacağım. Kariyer Akademi'nin yaz kampı yani ilk çeyrek kitabını kullanıyorum. Daha az başlamış olsam da yine de kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Bu arada reklam değil, öneri. Arkadaşlar bunu aldım. Yani çözdüğüm, kullandığım kadarıyla gayet memnunum. Bunun ilk çeyrek yazımı da var. Bununla aynı arkadaşlar. Bir şey farklı yok. Sadece ilk çeyrek yazıyor. Bunda da yaz kampı kitabı yazıyor. O şekilde şu an bunun içinden fen bilimlerini aldım. Şimdi tabletimden video izleyerek hem de not tutarak şey yapacağım. Videoyu nereden izliyorum? Hemen burasında veya şöyle göstereceğim. Ay, katlanmış bu da. Şurada izlemek için kare kodu var veya şuradaki kare kodu da okuyabilirsiniz. Kare kodu okutuyorsunuz. Kare kodun kendi şeyinden poster notlarından şöyle poster notlarından sizlere anlatıyor arkadaşlar. Şimdi o şekilde yapacağım. Bir de video açıp işte bir de yandan da not tutacağım. Kahvem de bu şekilde. Afiyet olsun bana. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben böyle notları aldım. Buradan da bir yandan videoyu izliyorum. Birazdan da soru çözeceğim. Hemen size de göstereyim. Ay, alabilirsem şeyi. Şöyle şu kısmı çözeceğim.
Bu kısım farklı sanırım. Çünkü arkadaşlar ben fen çalışmamı bitirdim. Biraz önce bir şeyler çekiyordu ama telefonumun alanı dolmuş bir anda. Çıkmamış o kısımlar. Öyle işte Türkçe falan çalıştım biraz. Paragraf çözemedim. Şu an video kapatmam gerek artık. Biraz uzun oldu hem de bence gayet eğlenceliydi. Ben eğlendim çekerken açıkçası. O şekilde kaç soru oldu bilmiyorum ama bir sonraki videomda hesapladıktan sonra sizlere açıklarım. 100 soru hedefim vardı, bakalım. Daha hesaplamadım çünkü paragraf falan çözeceğim. Bir de biraz daha matematik falan bakabilirim. Şu an tam şey kesin değil. Arkadaşlar neyse bu videomun da sonuna geldik. İnşallah bu ders çalışma videomu beğenmişsinizdir. Eğer eksiklerim varsa veya beğenmediğiniz bir kısım varsa yorumlara yazın ki burası böyle olmamış, şu şekilde yapabilirsin falan diyebilirsiniz. Ve tekrardan söylüyorum ki sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ve son olarak kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.